Yalnız yaşadığımı sanıyordum. Fakat gerçek öyle değilmiş. Üç ay boyunca ev arkadaşım kirayı ödedi. Ama eve hiç gelmedi. Bu sahip olduğum en iyi ev arkadaşlığı gibi görünüyordu. Bu şehirde birini bulmak her zaman bir kumardır. Çaresizce açılan ilanlar ve evinize alacağınız kişiye güvenip güvenemeyeceğinize karar vermeye çalıştığınız, yabancılarla yapılan o on dakikalık görüşmeler. Son ev arkadaşlığı maceramın, ev arkadaşımın sabahın üçünde salonun ortasına bir podcast stüdyosu kurmaya kalkışmasıyla bitmesinden sonra tek istediğim sorunsuz bir şeydi. Kirasını zamanında ödeyen ve temelde ayağıma dolaşmayan biri. Leo bunun için biçilmiş kaftan gibi görünüyordu. Jeolojik danışmandı ve sürekli yurt dışında çalışıyordu. İlana göre bazen aylarca ortada görünmediği oluyordu. Sadece bir ikamet adresine, eşyalarını depolayacak bir alana ve yılda birkaç kez, belki birkaç aylığına gelip bir hafta kadar kalabileceği bir yere ihtiyacı vardı. Neredeyse hiç burada olmayacağını düşünürsek ödemeye razı olduğu kira çok görünüyordu. Ama onun için rahatlığın paradan daha önemli olduğunu ve evimin konumunu beğendiğini açıkladı. Bir kafede buluştuk. Normaldi. Kibar, üstü başı düzgün, tok bir el sıkışması vardı. Kahvelerimizi bitirdiğimizde üç aylık kirayı ve depozitoyu çoktan havale etmişti. Ertesi sabah Güney Amerika'ya gidiyordu ve üç ay boyunca dönmeyeceğini söyledi. Eşyalarını o öğleden sonra ben dışarıdayken taşıdı. Yani onu hiç görmedim. Mükemmel bir senaryo gibi görünüyordu. Çoğunlukla sadece kağıt üzerinde var olan bir ev arkadaşı. İki ay boyunca da öyleydi. Daire sessiz ve sakindi. Sanki ev tamamen bana kalmıştı ama kirası daha ucuza geliyordu. Sonra ufak tefek şeyler olmaya başladı. İlki o kadar belirsizdi ki neredeyse hayal gördüğüme inandıracaktım kendimi. Normalde giriş kapısının yanındaki masada duran, kız kardeşimle çekildiğimiz çerçeveli bir fotoğraf salon kitaplığındaydı. Orada uzun bir süre dikilip onu oraya koyduğumu hatırlamaya çalıştım. Dokunduğumu bile hatırlamıyordum. Meşguldüm, yorgundum, iş yüzünden stresliydim. Bu yüzden bilinçsizce yerini değiştirip unuttuğum en mantıklı açıklama gibi geldi. Yerine koydum ve üzerinde durmamaya çalıştım. Bir hafta sonra ise en sevdiğim kahve kupam kayboldu. Dolaplarda, lavaboda ya da bulaşık makinesinde yoktu. Yaklaşık on dakika sonra banyo lavabosunda buldum. Kahveyi banyoya getirdiğimi, dişlerimi fırçalarken içtiğimi hatırlamaya çalıştım ama hiçbir anı canlanmadı. Yine kendime çok stresli ve unutkan olduğumu söyledim. Ama ondan sonra daire farklı hissettirmeye başladı. Eskiden huzur veren o sessizlik şimdi sanki beni gözetliyordu. Bina geceleri her zamanki gibi gıcırdayıp duruyordu. Ama artık her ses daha kasıtlı geliyordu. Sonra yiyecekler kaybolmaya başladı. Büyük miktarlar da değil, bariz şeyler de değildi. Kaseden tek bir elma, yeni paketten eksik bir dilim peynir, kendi aklınızdan şüphe etmenize neden olacak türden şeyler. Buzdolabının içindekilere daha fazla dikkat etmeye başladım.
Ertesi gün bir kola kutusunun açma halkası tezgahın üzerindeydi. Kutuyu ben açmamıştım. İşte o noktada gerçek korku içime işlemeye başladı. Koridorun sonundaki Leon'un kapısı kapalı duruyordu. Neredeyse üç aydır yoktu. Sadece iki kez e-posta yoluyla yazışmıştık. Biri kira onayı içindi. Diğeri de projenin nasıl gittiğini sormam üzerineydi. Bir akşam eve geldiğimde bir koku fark ettim. Hafif ama kesinlikle oradaydı. Topraksı, metalik, hafif nemli bir koku. Yanlış bir şeyler vardı. Koku Leon'un odasından geliyor gibiydi. Kapısına yaklaşıp kokladım. İçeride bir şey mi unutulmuştu? Giderken bir şey mi dökülmüştü? Ama aklıma gelen belirli bir şey gibi kokmuyordu. O gece koridordan gelen hafif bir sürtünme sesiyle uyandım. Yatakta dimdik doğruldum. Kulağımı kabarttım. Kapımın altındaki ışık sızan aralığı izledim. Bir gölgenin geçmesini bekledim. Gölge gelmedi. Sonunda bunun sadece eski binanın esnemesi olduğuna karar verdim. Ertesi sabah ayak izini buldum. Mutfak fayansındaydı. Leon'un kapısından sadece birkaç adım ötede. Bir otun, bir botun ön kısmına ait. Üzerine koyu renk toprak yapışmış çamurlu bir iz. Kanım dondu. Koku, yiyecekler, kupa, ayak izi. Biri dairemin içindeydi. Polisi aramayı düşündüm ama ne diyecektim ki? Yeri değişmiş bir kupa, yerde biraz kir mi? Cevabın ne olacağını biliyordum. Sonraki hafta boyunca her seste irkildim. Geceleri yatak odamın kapısının arkasına sandalye dayadım. Hangi düşüncenin daha korkutucu olduğuna karar veremiyordum. Dairede yalnız olmadığım mı? Yoksa gerçekten aklımı kaçırıyor olduğum mu? Ama geçen salı gecesi eve geldim ve Leon'un kapısının aralık olduğunu fark ettim. Aylardır açılmamıştı. Girişte öylece kaldım. Donup kalmıştım. Le- Leo? Cevap yok. Leo, evde misin? Ses yok. Koridorda ilerlerken ellerim titriyordu. Kapıyı daha fazla itip elimle ışık düğmesini aradım. Oda tamamen boştu. Yatak yoktu, şifonyer yoktu, kutu ya da eşya yoktu. Hiçbir şey. Sanki o odada hiç kimse yaşamamış gibiydi. Odada görebildiğim tek şey, karşı duvarda göz hizasına bantlanmış bir Polaroid fotoğraftı. Yürüyüp duvardan söktüm. Bu, bu bendim. Kendi yatağımda uyuyordum. Yatağın ayak ucundan çekilmişti. Flaş yüzünden yüzüm hayalet gibi ve ifadesiz görünüyordu. Fotoğrafın arka planında yatak odası kapımın koluna sıkıştırılmış sandalye görünüyordu. Arkasında bir önceki gecenin tarihi vardı. Midem kasıldı ve geriye doğru sendeledim. Topuğum kapının arkasında yerde duran bir şeye takıldı. Kanvas bir spor çantası. İçinde birbirine dolanmış, çamurlu ve üzerlerine dikenler yapışmış kıyafetlerim vardı ve fotoğraflar. Düzinelerce. Benim fotoğraflarım. Yemek yaparken, kanepede otururken, televizyon izlerken, lavabonun başında dururken, çantanın yan cebindeki küçük bir poşetin içinde saç tutamlarım ve tırnaklarım vardı. Kaçtım. Hiçbir eşyamı almadan daireden çıktım.
üç dört kilometre ötedeki en yakın benzin istasyonunda polisi aradım. Polis daireyi aradığında hiçbir şey bulamadı. Leon'un odası boştu ve tüm kanıtlardan temizlenmişti. Ne çanta vardı, ne fotoğraflar, ne de odada ona dair kalıcı bir koku. Ev sahibi Leon'un kirasını ödediğini belirtti ve onun hakkında hiçbir şey bilmiyor gibiydi. Leon'un cep numarası kullanım dışıydı. Varlığına dair tek kayıt bir posta kutusuna kayıtlı ehliyetti. İki gün önce şehir değiştirdim. Nerede olduğumu söyleyemem. Dış kapımda üç kilit var ve her gece kapı eşiğinde birinin durduğuna dair o belirgin hisle uyanıyorum. İzliyor. Mükemmel ev arkadaşını, hiç orada olmayan birini bulduğumu sanmıştım. Gerçek şu ki o hep oradaydı. Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Biliyorum biraz kısaydı ama bu videoyu yapmamın amacı aslında kanal boş kalmasın diyeydi. Çünkü sonraki yapmak istediğim hikaye gerçekten uzun bir hikaye. Bir saat kadar uzun olabilir hikaye yani, öyle söyleyeyim. Ama gerçekten yaptığıma ve sizin dinleyeceğinize değecek bir hikaye. Uzun olduğu için de yapması uzun sürecekti. Kanalda bir hafta iki hafta boş kalmasın diye bu videoyu hazırlayayım dedim. O yüzden kusura bakmayın. Beni desteklemek için like ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca abone değilseniz abone olun çünkü sonraki videoyu kaçırmak istemezsiniz diye düşünüyorum. Sonraki hikayede görüşmek üzere.